Bismillahirrahmanirrahim. Velillahil esmaul husna fed'uhu biha ya Allah. Değerli dostlar, bugün Rabbimizin gücün sarsılmaz, kopmaz, yorulmaz halini anlatan bir ismine misafir oluyoruz. El-Metîn Celle Celaluhu. El-Metîn, gücü kesintisiz olan, dayanıklılığı asla zayıflamayan, işinde ve hükmünde sapma olmayan Rabbimiz. El-Metîn, gücü sağlam, kuvveti sarsılmaz, kudretinde eksilme olmayan demektir. Değerli dostlar, insan güçlü olabilir ama yorulur, sağlam durabilir ama bir gün sarsılır. Ama Allah'ın kudreti yorulmaz, zayıflamaz, çözülmez. Kur'an-ı Kerim'de buyrulur. Şüphesiz rızık veren, güç ve metanet sahibi olan Allah'tır. Hayatta bazen şunu hissederiz. Artık tutunacak dalım kalmadı. Her şey gidiyor, elimde kalmıyor, çözülüyor. İşte El-Metîn ismi burada bizimle konuşur. Bana tutun, kopmaz der. İnsanlar yorulur değerli dostlar. İmkanlar biter, planlar dağılır ama Allah'a tutunan kul tam burada ayakta kalır. El-Metîn ismini tanıyan kul şunu öğrenir. Kalıcı güç geçici dayanaklarda aranmaz. Bugün seni ayakta tutan şey para, çevre ya da sağlık değil, Allah'a bağlanabilmendir. Zor bir süreçten geçiyorsan o halde şunu söyle. Rabbim metindir, ben ona tutunuyorum. İşte bu bilinç bizi çözülmekten korur. Bugün yüz defa Ya Metin, Ya Metin Celle Celaluhu diyelim. Her tekrarında da şuna niyet edelim. Ya Rabbi beni sana bağla, kopmayayım. Bu zikir istikrar kazandırır ve dağılmamızı toparlar. Duamız odur ki Ya Metin, bizi sarsılan dayanaklara mahkum etme. Kalplerimizi sana sağlam bağlarla bağla. Zorluklarda çözülmeyen, imtihanlarda kopmayan kullarından eyle. Bizi senin gücüne tutunanlardan eyle. Amin.